Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Xampp lokal sunucu kurulumunu anlatmaya çalışacağım. Ben daha önceden açtım da arkadaşlar, tekrar nasıl indireceğimizi göstereyim. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Xampp indir dediğimizde karşımıza apachefriends.org diye bir site çıkacak. Oradan versiyonlar olacak arkadaşlar. Windows için, Linux için ve iOS yani macOS için var arkadaşlar. Ben Windows kullandığım için versiyonlardan istediğinizi indirebilirsiniz ama ben 7.4'ü indirmek istiyorum. Bu arada Xampp inerken ben nedir, ne işe yarar onu açıklamak istiyorum. Xampp kısaca arkadaşlar web sunucu yazılımıdır. Bilgisayara PHP, Apache, FileZilla, Tomcat ve birden çok sistemleri kurarak hazır web sunucu ortamı oluşturuyor bize. Aslında paket bir sunucu yazılımıdır. İçinde PHP MyAdmin kurulu halde gelir arkadaşlar. Ne işe yarar peki? Bilgisayarımızda sanal olarak bize bir web sunucu ortamı hazırlar yani. Hosting'e yani web sitemizi barındıracağımız yerine kira ödemeyiz. Bu sadece kendi kişisel bilgisayarımızda kurulur. İstediğimiz gibi değişiklikleri yapabiliriz. Kişisel bilgisayarımıza kurulur yani. Dış ortama kesinlikle erişim sağlamaz. Mesela takıldığınız bir yer olur burada. Ben WordPress'i kurup buradan anlatacağım. Uzaktan bağlantıyla arkadaşınız bu şekilde yardımcı olabilir size. Dış ortama erişim sağlamaz yani. Anlatacaklarım bu kadar. İndi XAMPP'de. Benim bilgisayarımda kullanıcı adı ve şifre istiyor herhangi bir şeyi setup'ı kurarken. Oyunu girdikten sonra kurulum başlayacaktır. Daha önce bende kuruluydu. Yanımdaki stajyer arkadaşa anlatmak için kaldırdım. Tekrar çekmeye karar verdim. Burada yes diyoruz arkadaşlar. Virüs programını soruyor. İleri diyoruz. Burada hiçbir değişiklik yapmamıza gerek yok. Burada hangi klasöre yani hangi sürücüye kurulmasını istiyoruz? Ben C sürücüsüne kuruyorum. İsterseniz D, isterseniz Z'ye kurabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. Next dedikten sonra dili İngilizce ve Almanca var. İngilizce diyoruz. Next dedikten sonra daha fazla bilgi almak istiyorsunuz. Buna ben hayır diyorum arkadaşlar. Şu an hazır diyor kurulum ve kurulum başladı arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım. Kurulum olduktan sonra tekrar anlatmaya devam edeceğim. Kurulum devam ediyor hala arkadaşlar.
Yükleme tamamlandı arkadaşlar. Sonra otomatik çalıştı. Kuruldu ve panelimiz açıldı arkadaşlar, kontrol paneli. Start Apache ve MySQL'i çalıştırdığımız zaman yeşil yanması lazım ama bize Apache yanmadı. Çünkü büyük ihtimal sebebi şu arkadaşlar. Port çakışması yaşıyor olabilir çünkü bende Visual Studio kurulu. Oradan .NET ve C Sharp'ta çalışmaları yapıyorum. Onun için Config'e tıklayıp Apache ilk sıradakine tıklıyoruz yani. Burada listen dedikten sonra şurada arkadaşlar şu. Ben bunu 80-80 yapıyorum ve kaydet diyorum arkadaşlar. Kapattıktan sonra tekrar bir startlayayım. Ve görmüş olduğunuz gibi çalıştı arkadaşlar. Bu böyle bir problemi yaşayan olan arkadaşım olursa da böyle yapabilir yani. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şöyle arkadaşlar. Localhost 8080 dediğimizde XAMPP kurdu, gördüğünüz gibi kurulu hale geldi arkadaşlar. Ben şimdi başka bir yer yapmamıza gerek yok. Buna nasıl WordPress kuracağız? Onu anlatacağım arkadaşlar. XAMPP kurulumunu tamamlamıştık arkadaşlar. Şimdi WordPress kurulumunu göstereceğim. İlk baş WordPress'in indirmemiz lazım. Hemen ikinciden ben daha önce girmiştim. 5.8 vardı. Sanırım aynen. Zip olarak indiriyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen masa üstüne alayım. Şuraya koydum. XAMPP'i C klasörü, C sürücüsüne kurmuştuk arkadaşlar. Özür dilerim. XAMPP klasörüne gireceğiz. Htdocs'ın içini temizlememiz lazım. Ben daha önce temizlemiştim. Siz de temizleyebilirsiniz. Buraya kuracağız. İstersek zip'i ayıkla deyip klasörü direkt kopyala yapıştır yaparız veya dizini çıkart butonuna tıklayıp buradan C sürücüsü Xampp klasörünün içine giriyoruz ve htdocs'ı seçeceğiz. Nerede? Burada arkadaşlar. Kendisi otomatik olarak çıkaracak içerisine. Videoyu durdurdum. Kendisi çıkardı arkadaşlar. Hemen kontrol edelim. C sürücüsüne geldik. Ardından Xampp klasörüne tıklıyoruz. Htdocs klasörünün içerisinde WordPress geldi. Peki buraya nasıl gireceğiz? Tarayıcımızı açıyoruz arkadaşlar. Tarayıcımızı açtıktan sonra localhost 8080 tıkladığımızda burada ister tıklayıp gidebiliriz, istersek de /WordPress yazıp bizi WordPress kurulum arayüzüne yönlendiriyor ama bir veri tabanı oluşturmamız lazım bağlayabilmemiz için yani. Onu nasıl yapacağız? Localhost 8080/phpMyAdmin adresinden veri tabanına gideceğiz. Sizde 80 olabilir. Ben 80-80 yaptım. Sebebini tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ben port çakışması yazıyorum Visual Studio. Port çakışması yaşıyorum, özür dilerim, Visual Studio kullandığım için. Ondan dolayı burada bir veri tabanı oluşturuyorum. Yeni diyoruz. Ne diyelim? Deneme ne diyebiliriz? Test test diyelim arkadaşlar. İki defa. Burada UTF-8 Unicode G diyebiliriz. Oluştur dediğimizde veri tabanımız oluştu. Burayla bir işimiz kalmadı. Tekrardan localhost 8080 yazıp alt klasöre tıkladıktan sonra WordPress kurulumuna başlıyoruz. Başlayalım diyorum arkadaşlar. Bizim veri tabanımızın ismi test test arkadaşlar. Kullanıcı adımız varsayılan zaten root olarak kuruyoruz. Parola kısmına dokunmuyoruz. Localhost'ta ve tablo öneki varsayılan WF alt olarak geliyor. Gönder seçeneğine tıkladığımızda burayı başarıyla tamamladıktan sonra kurulumu çalıştır butonuna tıklıyoruz. Site başlığı ne olsun? Xampp kullanıcı adı istediğinizi yazabilirsiniz buraya. WordPress'in admin kısmı arkadaşlar bura. Ben admin yazıyorum standart. Burada ne yazalım? Test test 1 2 3. Zayıf para kullanmayı onayla. Ben info@ncgürz.com mail adresimi yazıyorum. Arama motoru gönüllü engelleyelim arkadaşlar. Çünkü ne olur ne olmaz. WordPress'i kur diyoruz.
Ve WordPress kurulumu büyük ihtimal inşallah gerçekleşmiş oluyor. Bizi admin tarafına götürecek. Ne yapmıştık? Kullanıcı admin test. Test 1 2 3 yapmıştık. Giriş diyoruz arkadaşlar. Ve WordPress'imiz lokale başarılı bir şekilde kurulmuş oluyor. Bundan sonra da Elementor template nasıl import edilir? Demo template nasıl import edilir? Ve zaman buldukça parça parça WordPress site nasıl yapılır onu anlatacağım. Umarım inşallah işinize yarar. Herkese kolay gelsin diyorum arkadaşlar.